Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bu akşam sizin hakkınızda aklınızdaki kişi nasıl hissetti? Yine bunlar sabah ve akşam açılımları daha çok o anlık enerjileri içerir ve kolektiftir. Bunu da hatırlatayım. Abone değilseniz hala abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Destek vermiş olursunuz. Yorum ya da görüşlerinizi de bildirebilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım daha fazla uzatmadan. Önce tabii ki anlık enerjiler dedik. Bu akşam açılımı ama her zaman olduğu gibi, her zaman söylediğim gibi zamansızdır ve farklı zamanda denk gelebilirsiniz. O yüzden izlediğiniz zamanki enerjilerine de, anlık enerjilerine de bir bakalım. Kendi güncelinde yol, balık, <laughs> favori kart, eğlence, mutlu birisi var sanki şu anda. Yalan ama <laughs> yalan. Hemen açığa çıkıyor. Yıldız. Şimdi hiç hayat umurumda değil diyor. Nasılsın dedim. Sizin adınıza sordum ben. Şu an nasılsın? Ne durumdasın? Çok iyiyim ya. Eğleniyorum, gülüyorum, günümü gün ediyorum. Arkadaşlarımlayım. Çevrem işte parti, kutlama yapıyorum dese de yalan. Yani böyle ya veya şunu diyordur. Hiç kimse umurumda değil. Hayat umurumda değil. Hayır değil. Böyle gizli gizli bakın birilerini takip ediyor. Muhtemelen bu sizsinizdir. Uzaksanız eğer. Söylediği gibi değil. Kafası çok karışık bu kişinin. Belki de bazıları işte kafa karışıklığını gidermek için, işte bazı sorunları unutmak için kendine eğlence vermiş de olabilir. Burada yol uzaklık durumu var, mesafe durumu var, uzakta olan birisi var veya hani hep ne diyoruz, seyahat etmek, yolculuk yapmak. Şu an hani benim bu açılımı yaptığım zaman tatil zamanı, böyle bir plan da olabilir. Evet, ön plana çıkmak, şanslı duruma geçmek, hayatta yani sosyalleşmekle ilgili de bir gündemi var bu kişinin. Herkes beni alkışlasın, herkes beni takdir etsin, önemli bir kişi olayım tarzında bir yapısı da var bu akşam. Bu tarz konulardan dem vuruyor. Ama yani size nasıl yansıtıyorsa veya çevresine yansıttığı gibi bir şey de yok, durumu da yok. Hiçbir şey umursamıyorum dese de hiç de öyle değil, tam tersi. Ay bu kart mı geldi yine? Büyü blokaj sizinle ilgili dedim. Yani hep akşama. <laughs> Evet. Haber.
Şöyle bakın karıştırıyorum. Sabah da söylemiştim. Şöyle kartları karıştırıyorum iyice ama ruh eşi bu güzel. Düşünce. Şu kart da kendine attı. Alacağım ama keşke almasaydım. Mezar kartı. Yani sen benim ruh eşim olsan da biz çok iyi, yani aslında bilinçaltımda beni tamamlayan diğer kişi, bana denk olan diğer kişi sen olsan da, yani bununla ilgili benzediğinizle ilgili aslında biz birbirimize çok benziyoruz dediği bir kişisiniz. Yani davranış tarzı olarak olsun, karakter olarak olsun, hayata bakış açısı zıt, belki çok zıt karakterlere sahipsinizdir ama bir o kadar da benziyorsunuzdur. Bundan dem vuruyor. Merkezinde bu, bununla ilgili şüphesi yok. Ancak bu kişiyi yani negatif etkileyen sabah açılımında da geldi. Sizinle durum sanki aklı ve mantığı arasında, aklı ve kalbi arasında yanlış söyledim, kalmış birisi var. Sanki evet çevresine baktığı zaman, koşullara baktığı zaman siz olmamanız gerekiyor veya sizinle ilgili konuya daha farklı bakıyor. Başka kalben baktığı zaman daha farklı bakıyor size. Negatif etkiler çok var arkadaşlar. Yani bu kart aslında biraz ciddiye de almak gerekiyor. Böyle ciddi bir ilk kart olarak verdi. Bu kişiyi manipüle eden, negatif yönde sizinle ilgili etkileyen, bilerek ya da bazı kişiler de bilmeden yapar. Bir kişiyi tarif eder. Ay şu tarz kızlar, işte şu tarz yaşam tarzında olanlar kötüdür gibisinden. O direkt sizinle ilgili bağlantı kurabilir veya erkekler, kızlar diye örnek verdim veya aile tarzından bahseder. Anlatabildim mi? Böyle bir durum var. Sanki bu negatif enerjili bir haber almış gibi. Bir de şöyle bir durumu var. Ya diyor eninde sonunda biz biteriz diyor. Yani evet sen ikiz alevim olabilirsin ama düşündükçe mantık çerçevesinde düşündüğüm zaman nedense bu akşam mantığıyla ilgili bir sorun yaşıyor. Yani sizinle ilgili konu bu akşam için bakın bunlar hep ne diyorum değişken, mantığına uymuyor. Birileri etkiliyor. Ne bu? Hastalık. Ya psikolojik olarak iyi durumda olmayabilir bu kişi. Yani negatif etkilerdedir. Bu size değil genel anlamda herkese karşı böyledir. Veya hep ne diyorum bu kart çıktığında ailesinden, çevresinden hastalık ve sağlık sorunu yaşayan birileri vardır. Önceliğim onlar da diyor olabilir. Hadi bakalım sizin hakkınızda nasıl hissetmiş ya da hissediyor şu anda tam akşam izliyorsanız bu açılımı. Kılıç Şövalyesi, Kupa Beşlisi, Kılıç Prensi. Evet, hava kartları, sert kartlar gelmeye başladı. Kupa dokuzlusu, Kupa şövalyesi güzel. Bazen sabah ve akşam açılımları senkronize gelebiliyor. Enerjiler. Evet, Tılsım Prensi var. Bir adım atmak, adımlaşmak, haberleşmek, başlangıç yapmak. Sizin hakkınızda nasıl hissediyor? Aslında duygusal bir taraftan. Bir tarafı çok sert, bir tarafı çok duygusal. Bir tarafı çok kırgın, bir tarafı çok istekli. Hemen burçlar, ikizler burada arkadaşlar. Akrep geri planda burada. Evet, ikizler var. İkizler enerjisi. Balık enerjisi. İkizler ve balık enerjisi daha baskın gibi. Evet. Dönüşüm, ölüm kartıdır bir nevi. Güç. İki tane geldi. Kurnazlık ve üzüntü. Tabiat. Bağımlılık kartını verdi. Ve nedamet. Beklemek. Çok sabretmişsiniz, beklemişsiniz. Şu anda bir bekleme enerjisi olabilir. Bir hastalığın iyileşmesi, belki bu kişinin psikolojik olarak iyileşmesini de bekliyor olabilirsiniz. Kartlar burada birbirine karıştı. Ha, aldım şimdi. Köprü. Aranızda bir kopuş varsa bu bağı tekrardan kurmak isteyen birisi var. Güneş. Kuyu. Ya bu kişi üzüntüsünü çok mu saklayan birisi? Yani üzüldüğünü belli etmeyen, hani bunu zaaf olarak gören birisi de olabilir. Mesela sizinle bir sorun yaşanmıştır, çok üzülüyordur ama bunu asla belli etmiyordur. Ay. Bazen bu kaybetme korkusu olabilir ve deste altında yılan var. Bir çemkirme söz konusu olabilir. Böyle zehirli cümleler veya düşmanlıklardan kaynaklı bir bekleme durumundan bahsedebiliriz. İki tane geldi. Çok yakında kırmızı bayraklara dikkat edin. Sevginizi ifade edin. Ruh eşini aramak. Bakın ikiz alev kartının üstüne ruh eşi. Yani ruh eşim kim? Ruh eşim sen misin? Bunun farkındalığı, aldatmak kısımlar çok farklı geldi. Bağımlılık. Yine bağımlılık enerjisini iki kez verdi arkadaşlar. Yani ve deste altında ne var? Tutku var. Yoğun bir ihtiras durumu, çekim durumu da var. Sizden kopamıyordur. Ama şu iki kart çok tezat. Yani aldatmaya mı bağımlı bu kişi? Bu nedir? Flörtöz tavırlar içinde olmak tabii ki o değil tam olarak. Birazdan açıklayacağız. Açıklayacağım.
Mendil, Fatma'nın eli, Efendi, kafes, zümrüt. Evet. Bazıları için maddi bağımlılık da olabilir. Evet, nal. Yani düşmanlıklar olsa da, engeller, hastalıklar olsa da, çok beklemiş olsanız da her zaman bir şansımız var seninle diyor. Hadi bakalım bu akşam sizin hakkınızda nasıl hissetti ya da hissediyor bu kişi. Mendil, kırmızı bayraklara dikkat edin. Çok yakında dönüşüm. Evet, bir bitiş yaşamış olan arkadaşlarım var. Bir kestirip atma durumu olanlar var. İletişim kopukluğu olmuş olabilir. Hastalıktan, sağlık sorunları yüzünden bir ayrılık durumu olabilir. Yani istemli ya da istemsiz bir kopuş olmuş. Uzun vadeli veya kısa vadeli. Bu kişi diyor ki tekrar evet, sanki gerginliğinden bu kişi negatif etkiler altında size karşı bir şey var, kızgınlığı var, gerginliği var. Suçu size buluyor gibi. Yani bu bitiş ya da kopuşta suçu sanki size atıyor bu kişi. Fakat biz diyor her ne olursa olsun burada iletişim kurulacak, bağ kurulacak, aramızdaki bağ kopmaz. Tüm işaretler, aslında mendil de bir işaret kartıdır arkadaşlar şöyle aldığımız zaman. Tüm işaretler bana seni gösteriyor. Yani tekrardan o bağı kurmam gerekir veya kurmamız gerekiyor. Belki çoğu arkadaşım için de muhtemelen böyle bir kopukluk var ise bu bağ çoktan kurulmuş. Yani bu kişi kendi de bakın çok beklenilmiş sanki. Psikolojik olarak iyi olmayabilir. İyileşmeyi de beklemiş olabilir. Yani iyileşme sürecine girmiş psikolojik olarak daha iyi bir versiyon olarak. Çünkü burada efendi kartı geldi. Karşınıza çıkmış ya da çıkmayı bekleyen birisi var. Fatma'nın eli, sevginizi ifade edin. Güneş, güç. Ya sen benim güç kaynağımsın. Her ne kadar sana çok kırılsam da. Senin için bunu yaşayanlar alsınlar. Bu tarz bir konusu olanlar çok fazla feda ettiğim şey olsa da sen beni çok etkiliyorsun. Üzerimde büyük bir gücün var. Sen benim ışığımsın, güneşimsin. Bunu söylemesem de sana söylemeyi çok iyi istiyorum. Sen beni iyileştiren, şifalandıran bir sihirli el gibisin diyor burada. Yani şöyle bir şey de olabilir. Burada size kırgın birisinden de bahsedebiliriz. Gücünü toplamaya çalışıyor. Hayata kırgın, çok fazla kayıp enerjisi var. Ama siz ona kesinlikle sizin hakkınızda nasıl hissediyor? İyi hissettiriyorsunuz. İyi geliyorsunuz bu kişiye. Şifa kaynağı gibisiniz. Yani yine üçüncü versiyon bu çok gelmedi bana ama yani şu an iyileşmeyi bekleyen, gücünü toplamaya çok fazla kayıp enerjisi var. Haberler almış kayıpla ilgili belki de iyileşmeye çalışan, şifalanmaya çalışan birisi var. Siz de ona iyi geliyorsunuz sanki. Evet. Efendi, ruh eşini aramak, kuyu, üzüntü, bu ikisi kurnazlık. Ya bu kişi biraz önce söyledik. Üzüntülerini, dertlerini çok fazla ifade eden birisi değil. Kendi içine atan, bunu bilmenizi istemeyen, zayıflık olarak görüyor bazen de. Mesela sizden ayrılmıştır, sizi uzaktan takip ediyordur. Çok üzülüyordur ama efendiliğini de bozmamaya çalışan cool durum diyoruz ya. İşte umursamaz tavırlarda gibi görünen birisi var. Burada evet, ruh eşini aramak, bu geri plana attığı veya takip ettiği sürece, eğer ayrıysanız arkadaşlar burası karışmasın. Sizi uzaktan takip ediyorsa, işte uzak mesafe ilişkiniz var ise, belli bir dönem ayrıldıysanız, şu an bile ayrı olan arkadaşlarım olabilir. Bu kişi çok üzülmüş. Yani sizden ayrı olduğu dönemde çok üzülmüş. Fakat bu üzüntüsünü hiçbir zaman ifade etmemiş. Şunu fark etmiş, sen aslında benim aradığım ruh eşimsin dediği bir dönemde. Değilse, şu an beraberseniz, şu an beraberlik yaşıyorsanız, bu kişinin bir takım sizinle ilgili kırgınlıkları var, üzüntüleri var. Fakat bunu size ifade etmiyor. Ben olgunlaştım, zaten pek çok acıdan geçtim, kayıp enerjisini yaşadım ama şu an bunları idare edebilecek pozisyondayım. Sana yansıtmaya çalışmıyorum dediği de bir durumda. Sizin hakkınızda nasıl hissediyor? Kafes, aldatmak. Yani arkadaşlar burada şimdi konu şöyle. Yoğun bir mantık enerjisi var dedik ya. Bir de mezar kartını vermişti. Eninde sonunda biter. Şimdi nasıl ilişkiler eninde sonunda biter? Veya bitme ihtimali yüksektir. Üçüncü, <clears throat> bakın söyleyemedim bile. Üçüncü kişilerin olduğu, üçlü ilişki tiplerinin olduğu, bu kişinin bağlı olduğu bir ailesi, bir yuvası vardır. Sizi de çok istemektedir. Fakat bu konu ağır geliyordur ve bu konuya çok yoğunlaşmıştır. Eninde sonunda biter diyor. Böyle bir durumunuz var ise veya sizinle bir bağı vardır, ilişkisi vardır. Üçüncü kişiler devreye girmiştir. Evet, bir yanlış yaptım. Yani sanki aldatmak özgürlük gibi algıladım. Fakat ben senden kopamam. Seni hala çok istiyorum. Burada birbirimizdeki durumumuz sağlam. Çapa atmak nedir? Sağlamlıktır. Bundan bahsedebiliriz. Değilse dediğim gibi burada üçüncü kişilerin olduğu bir ilişki tipi ise bir yanlışlıktan bahsediyor. Bağlı olduğu koşullardan bahsediyor ama seni de istiyorum fakat mantıklı davranmak zorundayım dediği bir durumda. Umarım anlatabilmişimdir. Kafanız karışmasın. Zümrüt, bağımlılık. Bakın tekrar tekrar bağımlılık kartı. Ben burada şey de aldım. Evet, maddi bağımlılığı olan birisi, maddi koşullarından kopamayan birisinden de bahsedebiliriz. Evet, size duygularıyla gelmek istiyor. Fakat bu kişi bir hata yapmış arkadaşlar.
Şimdi tekrar şöyle alacağım. Üçüncü kişiler var ise, üçlü durumlardan bahsediyorsak, maddiyatla ilgili, maddiyatı öncelik haline getirmiş olabilir. Sırf maddi çıkar uğruna bir farklı bir konu içine girmiş olabilir. Bunun pişmanlığı var. Size evet duygusal adım atmak istese de korkuları devreye giriyor. Veya sizi istese de zaten bağlı olduğu, bağımlı olduğu, maddi bağının da olduğu bir yer vardır arkadaşlar. Evet, size duygularıyla gelmek istese de gelemiyor. Sizi kaybetme korkusu da var. Bunun da pişmanlığını duyuyor diyebiliriz. Fakat burada yoğun bir muhtemelen size karşı bitse de bitiremiyor sanki. Yani bu kişinin bağımlılık enerjisi çalıştırma durumu çok fazla diyebiliriz. Özellikle bu akşam enerjilerinde hayalleri var ama bir o kadar da korkuları var. Evet. Çok istisna, bu hissiyatı almışken söyleyeyim. Bağlanma korkusu olanlar da var. Ciddiyet korkusu olanlar da var. Sırf bu yüzden pişman olsa bile ilişkiye ara veren, ilişkiyi bitirmiş birilerinden bile bahsedebiliriz. Hadi bakalım. İki kart alalım yine. Bir karşı taraf için. Evet. Bir de sizi tavsiye mahiyetinde. Bu kişi ne yapar? Kupa kralı var. Çok güzel. Duygusallık var. Duygularını içine atma vardır. Kıskançlık vardır kupa kralında. Aslında üzüntüsünü, sevincini gizleyen bir kupa kralı var. Duygu var burada arkadaşlar. Ama duyguyu içinde saklayan birisi var. İfade çok edecek gibi gelmedi. Burada bir kupa şövalyesi de olsa siz güçlü olan taraf sizsiniz. Onun üzerinde güce de sahipsiniz. Gücünüzü iyi yönde kullanın derim ben. Bazen bu da olabiliyor. Yani kupa ası. <laughs> Aşk var sanki. Yani ben onu aldım. Gücünüzü kötüye kullanmayın. Bu kişi üzerinde etkiniz var. İşte şunu da tabii ki iki taraflı bir açılım burada. Tek taraflı yapmayalım. Beni nasıl olsa istiyor, bana duyguları var diye manipülasyon enerjisine siz de girmeyin. Yani evet güçlüsünüz. Eli güçlü olan taraf sizsiniz. Fakat bunu iyi kullanın. Özellikle de aşıksanız, ay söyleyemedim. Arada aşk varsa. Evet. Aşk yoksa ne işin var da diyebilirsiniz ama bazen bitmiş konular için bile burada olan arkadaşlarım olabiliyor. Evet. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.